Evlendiğimiz zaman bak o dolabını tamamen değiştiriyor muyum, değiştirmiyor muyum? Değiştirmeyen adına ah, buraya da yazıyorum. Kısmetse olur evi de şahit. Hadi bakalım.
Tabii ki değiştireceksin hayatım. Kocamsın, alışverişi yaparsın. Giydirirsin. En güzel şekilde, en iyi yerlerden.
Bu aynı söylediğin lafı ben sana.
Hı hı. <laughs> En iyi şekilde giydirirsin. Ona eminim.
Eyvallah hayatım.
Hı. Sedam geldi.
Orada mısınız?
Evet. <laughs>
Ama ne oldu? Birine bir şey mi oldu?
Ha? <laughs>
Yok Allah'ını seversen. Buradan kapalı olduğuna bakma.
Ha pardon, bir yerden dekolte varmış, buyur.
Ama yani var ama işte ondan, ondan bile çektim yani.
Seni önden yürütelim o zaman. Hadi beyler gelin bakalım.
Seda Hanım geldi.
Kritik yok.
Bunu yapalım. Aa süper.
Aa.
E tabii yok, çok sıkıldınız dün. Yarın sıkılacağız.
Sedacığım siz başlayın canım. Biz daha sonra dahil olacağız.
Olur mu? Tamam hayatım, bir şey ister misiniz oraya?
Yok.
Öne hayatım, öne.
Siz yeter ki aşk yaşayın, biz her şeyi yaparız.
Öne.
Evet sevgili dostlar, artık dostlar diyorum, kaynaştık, aynı evin insanlarıyız. Şöyle diyeceğim, dün çok gerildik. Yarın malum gerileceğiz. Bugün burada sekiz damat adayımız var. yedi gelin adayımız var, on beş kişiyiz. İki tane de rahatsız olan, mazereti olan gelin adayımız var. Kim yarın olur, kim olmaz bilmiyoruz ya. Bugün o yüzden siz eğlenmişken hiç kritikte havanızı bozmayalım dedik. Tankut'a da bir iyilik yapalım dedik. Ne kritik yapıp sen dün çok üzüldün. Niye gerelim seni?
Teşekkür ederim Seda.
Yanlış mı? Ben üzüldüm dedin ya.
Yani üzüldüm. Üzüldüm derken e, neyse bu konu bu, bir konu değil.
Üzülme değil, bir duygu sarsıntısı değil mi bu?
Evet.
Sarsıntı yani. Geçirdiğim bir şey, duygusal bir travma.
Travma. Aynen.
Yani düz giden bir şey bir anda bir çalkalanıyor.
Evet.
Bunun adına da travma deniyor. Ve hiç hesapta yok yani.
Hiç hesapta yokken.
Bu insan bunları kolay atlatamıyor. Nasıl vücudunda yara oluyor? Aslında ruh da öyle yara alıyor. Ama atlatacağız, öğreneceğiz ve ilerleyeceğiz. Yaşam öyle bir şey.
Evet.
Bakalım ama ne getirecek yarın? Öbür gün, haftaya belli olmaz. Peki efendim, hafta boyunca oy verdiniz. İki adayımızı koruma altına aldınız. Beşer bin liralık çekin sahibi olacaklar yarın. Belki de daha da önemlisi evlerini koruyabilecekler. Sevdikleri bir dostunu koruyabilecekler bu evde. Kaç kişi gidecek bilmiyoruz çünkü. Ama bundan da güzeli duruşuyla, aşk yaşayışıyla veya aşkını yaşamasını istediğiniz kişiler belli olmuş olacak. Peki bu hafta birincilerimiz kimler oldu? Bu hafta elenmeyecek olan ve sizlerin en çok takdir ettiği gelin adayımız.
Didem! Didemciğim tebrik ediyorum. Gel bir daha öpeyim seni. O elbiseyi niye bu kadar çekiştiriyorsun? Yeterince uzun değil mi?
Uzun, daha uzunu hatta yok, hatta daha kapalısı da yoktu ama
Ama bir sıkıntı var gibi. Neredeymiş, neyim, hanimiş bu sıkıntı?
biraz, birazcık yırtmacı var, ondan da Adnan rahatsız olmuş.
Ha, Adnan.
Evet.
An- Adnan'la.
Ama ekranda görünmediği için hani çok
Ben şöyle önden gördüm, birine bir şey oldu zannettim, Allah korusun.
işte
Ne yaptın sen Adnan? Bizim kızımız böyle miydi? Böyle mi verdik sana bu kızı biz?
boynuma kadar gir.
Ee, inşallah olur da evlenirsek siz o zaman <laughs> Didem'i giyecek kıyafetleri görün.
Dün yemek...
Dolabı ben dizeceğim diyor. Ben merak ediyorum o dolap nasıl olacak zaten.
Bak dün yeme içme konusunda verdi.
Çok güzel olacak.
Evlenelim, ikisi, ikimiz de çalışsak o yapacak dedi. Bugün gardıroba girdi.
Evet.
Ufak ufak alıyorum lafları, yaz istersen bunları.
En azından dürüstüm.
Yani biraz da korkutucu. Neyse neyse hiçbir şey olmaz. Adnan, Adnan'ı Didem yola getirir efendim. Hiç. Didem'de o göz var mı be? Hiç.
Adnan'ın Didem yola getirir. Ben şey, şey dedin sandım.
Efendim Adnan?
Didem'i Adnan yola getirir diye böyle bir övünücü şey aldım. Sonra düşündüm düşündüm dedim ki herhalde bana laf soksun.
Aslında ben tam tersini demek istemiştim. Öyle mi çıktı ağzımdan?
Evet.
Didem Adnan'ı yola getirir.
Yok. Aslında doğru çıktı, ben yanlış anladım.
Tabii kendine yontuyor ya.
Tabii anlamak istediği gibi alıyor.
Erkek psikolojisi.
Tabii tabii.
Hiç öyle bir şey yok. Didem'de o göz var mı? Efendim Didem belki de bu evin bu sezon en fazla bir, belki de değil kesinlikle değil mi? Sayınca öyle. En fazla birincilik alan gelin adayı. Aynı zamanda bu ödülle de birlikte tebrik ediyoruz. Tabii bu ödülü tek başına değil. Artık sen ben değilsin bu evde, bizsin.
Adnan. Evet.
Bir ilişkiyi taşıyorsun. Eminim Adnan'la ilişkinin de payı büyük. Onu güzel yaşamanın da payı büyük.
Evet. Yani Adnan Didem'im ben burada hani sadece Didem. Ben kendim temsil etmiyorum zaten.
Bak nasıl geliyor.
İlişkimi temsil ettiğim için buradayım. İnsanlar e, bizim ilişkimizde kendilerini buluyorlar. Bizi izlemekten keyif alıyorlar. Bizimle beraber gülüp bizimle beraber üzülüyorlar.
Hayır siz küsünce bana yazıyorlar barıştırın diye. Ben onu anlamıyorum. <laughs>
<laughs> Herkese yazıyorlar.
Bir daha küserseniz ne yapacağım size?
Yönetmenimize, yapımcılarımıza bir arada görmek istiyorlar. Ya Alişan'ın annesi bile geldiğinde anne, anne.
Biz de öyle istiyoruz. Hatırlasana sevgililer gününde neler yaptık yani.
Evet.
Şiirle bile okudum.
Bu çok güzel bir şey.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Ee, Gökhan çok seviniyor. Hep böyle yüzünde güler açıyor. Sen de bugün öylesin. Mutlu oldun mu?
Ben o hep birinci olduğunda mutlu oluyorum. Ee, daha yeni çok güzel bir şey söylediniz. Desteklenmek. Ee, umarım aynı desteği ailemizden de görürüz ve daha iyi sonuçlar
İnşallah,
İnşallah.
alırız.
inşallah.
Sizi mutlu görsünler, kesinlikle görürsünüz.
İnşallah.
Efendim sıra geldi. Destekledik ya. En çok desteklediğiniz haftanın birincisi damat adayımızı açıklamaya.
En çok desteklediğiniz, bu hafta en çok beğendiğiniz ve oy verdiğiniz damat adayımız Onur. Onurcuğum, demek ki insan kendi duruşuyla da birincilik alabiliyor. Gerçi sen bu evde bir aşkı temsil ediyorsun.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Ee, biraz yarım kalmış gibi oldu ama bu aşk.
Burası önemli.
Ee, şu an sağlık sorunlarından dolayı burada değil belki ama e, tabii benim de burada çektiklerim demek ki halk görüyor ve destekliyor.
Görüyorum.
Ondan dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Duruşun. Duruş. Diyorum ya, bazen aşk, bazen bir aşkın yaşanması, bazen de bir duruş. Demek ki sizi birlikte de görmek istiyorlar. Bize de çok fazla mail geliyor.
Ya ben e, arkadaşlarımla devamlı konuşuyoruz bu konuyu. E, şimdi fazla da açıklama yapamıyorum. Tabii sağlık sorunu olduğu için biliyorsunuz onun karar, evet, onun karar vermesi gerekiyor.
Özel sıkıntıları da var.
Ben buradayım. E, burada durmaya devam ediyorum.
Psikolojisini düşünmemiz gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Çok fazla kişiyle paylaşmak ona zarar verebilir.
Evet.
Yani aslında bu konuda hassas olmamız gerektikçe e, destek vermek isteyen dostlarınız, hayranlarınız bir anlamda onu hani yıpratabilir.
Evet.
Aslında sakinliğe ihtiyacı var, değil mi?
Kesinlikle onun biraz dinlenmeye ihtiyacı var, kendini toparlamaya ihtiyacı var. E, zaten sizler de söylediniz biliyorsunuz, kapımız her zaman açık diye.
Her zaman.
E, ben zaten keza iletişim halindeyim.
Biz ilk gün bile söyledik finalde.
E, evet, kesinlikle. O öncelikle hepimiz için bu e, hayatta yani önce sağlık. Sağlığımız iyi olduktan sonra her şey çok güzel olur. O yüzden bakacağız.
Çok şanslı ki onu seven bir adam var.
Yani
Hani senin dediğin gibi sorunları öteleyip önce sağlığı, önce Aycan, ondan sonra bakarız diyebilen bir adam var.
kesinlikle öyle. Bir de Seda Hanım şu an öyle bir hale geldi ki yani şu an hani çıkıp şu kapıdan şuraya gelse sorun tartışacak durumda değilim yani.
Tabii, tabii.
Değilim, kesinlikle değilim çünkü yani on iki gün, on üç gün, on üç gün oldu bugün on üç gün.
Nasıl yapabilirsin ki? Kıyamazsın ki.
Ee, her gün sağlık sağlığıyla alakalı konuşmalar yapıyoruz, görüşüyoruz devamlı. Hem doktoruyla hem kendisiyle, ailesiyle, annesiyle.
Bugün görüştün mü?
Kendisiyle devamlı görüşüyorum, evet.
İyi mi?
Yani iyi.
Peki.
İletişimlerimizde bir problem yok.
Senin ağzından duysunlar diye diyorum.
Evet.
Biz de görüşüyoruz efendim ama Onur'un ağzından duymak başka.
Evet, kesinlikle yani e, iyi, kendini toparlıyor. E, eğer gelmek isterse de kendi kararıdır. E, artık kendi kararı verecek. Burada ol- olursa olacak, olmayacaksa olmayacak.
Araya sağlık girdi mi bunun çok aşkla da ilgisi yok. Yani seni sevmemesi anlamına gelmez.
Evet, evet. Alakası bile yok, hayır. Alakası bile yok.
Yeter ki siz mutlu olun.
Hepimiz mutlu olalım, evet.
Zaten burada aşk varsa diyorum ya hep kalpte, dışarıda, orada, burada, bu ülkede, şu ülkede bir yerde yolunuz kesişir, su akar yolunu bulur.
Kesinlikle.
Yeter ki sorunlarınızı çözün.
Eğer o kalpte zaten yer yoksa kaçar kaçar durursun.
İsterse yan yana dur bütün gün.
Evet.
Ee, hiç karşısına da çıkmaya cesaretin olmaz.
İşte o kadar. Bu ima değil değil mi biri de?
Yani e, ne bir söz vardı, hastalık bahane, koy verdim şahane.
Ben bir şey, yanlış bir şey onay vermiyorum. Baş ağrısı bahane, ölüm geldi cihane gibi giden bir şey o mu?
Yok, ben yeni bir tane uydurdum.
Alakası oldu mu bunun?
<laughs>
Ne yapıyor? Birini mi
Hastalık bahane,
Yani e,
iğneliyor, bir şey yapıyor mu?
kısmetse olur şahane.
Adnan işte T'yi alıyor her zamanki gibi.
Tiye alma değil abi. Yanlış anlama beni. Ee, devamlı evet Seda Hanım'ın bahsettiği gibi yorumlar yapılıyor. Onayı görmek istiyoruz, onayı görmek istiyoruz.
Evet. Sürekli.
Kimse sizi, ya çok özür dilerim seni tenzih ediyorum. Kimse Aycan'a buraya gelemezsin demedi.
Kimse ayırmadı, kimse kavga
Aycan,
Evet.
ettirmedi.
on, onayı bir araya getiremeyen zaten Aycan. Şu an senin de yanında olmayan Aycan.
Evet. Evet. Soru işaretleri tek başına kalansa Onur burada.
Anladın? Şu an e, burada her gün sorulara maruz kalan e, Aycan nasıl, Aycan nasıl, Aycan nasıl diye sorulan kişi sensin.
Yani. Evet. Evet. Ve hiçbir cevap veremiyorum.
Kimse demesin ki bu ilişkide yükü Aycan almış, Aycan'ın psikolojisi bozulmuş.
Şimdi...
Bana kimse demesin.
İşte benim e, cevap veremediğim ve tıkandığım noktalardan bir tanesi.
Eğer halk seni birinci seçtiyse Onur Yüksel olarak görebilmek istedikleri için seçti.
Bravo. Şimdi ben de bu konuda hak veriyorum. Bizi bile suçlayanlar oldu. Bakın efendim rahatsızlık, hayat e, en önemli şey. Burada hepimiz rahatsızlandık. Ben rahatsız olarak yayına da çıktım. Sizler yayın araları biliyorsunuz. Yani sağlık kuruluşları, sağlık ekipleri hepimiz en yakın şekilde en yakın, hızlı müdahaleler gördük.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
E, hayat bu. Uzun saatler buradayız. Günde on iki saat buradayız. Yani kolay değil, haftanın yedi günü. Şimdi hal böyle olunca hani hep diyorum ya o gün bekledik. Aycan seni aradı mı Onur, beni aradı mı Onur, bizi aramadı Onur, açmadı Onur, annesi açmadı Onur, ailesi. Bu birkaç gün sürüp biz sosyal medyadan öğrenince biz de üzüldük. Aynı şekilde bizi de eleştiriyorlar. Önemli değil, buyurun efendim. Onlar mutlu olsun, siz bizi eleştirin. Eleştirilerinizi biz göğüsleyelim. Önemli değil. Yani kimse kimseyi ne ayırabilir ne birleştirebilir. Öyle bir dünya yok. Ama siz bizi suçlayın. Yeter ki onlar mutlu olacaksa. Sorun bizsek. Ama ben o gün bile finalde Aycan yarın gelirse evin kapısı açık. Keşke bir bilsek nerede dedim.
Evet.
Ben de şunu kesinlikle canı gönülden söylemek isterim. İki kişinin bildiğini sosyal medyada açıklama yapmak çok Yanlış bir durum. Normalde tabii ki de eğer sevgiliysek ve bir ilişki yaşıyorsak önce benim bilmem gerekiyor.
Evet.
Ve o şekilde hareket etmemiz gerekiyor.
Evet, önce senin bilmeye hakkın vardı.
Ya bu benim sevgilim dahi olsa bunu bu şekilde yapmalı. Eğer benim sevgilim bu şekilde yapmıyorsa ben zaten ilk eleştiren ben olurum. Yani bana insanlar ya işte bu kızı nasıl böyle eleştirirsin dediklerinde de bunu çok dikkate almam. Çünkü yapılması gereken hareket ilk önce benim bilgilendirilmem.
Hayır, ailesi de bilgilendirilebilirdi.
Sosyal medya değil. Tabii tabii.
Annesi seni tanıyor, ailesi tanıyor, kardeşi tanıyor.
Evet.
Bu eve geldiler, bizleri tanıyorlar. Hepimizin telefonları var, karşılıklı telefon trafiğimiz var. Havadan uçup gelmediler.
Evet.
Yani biz de çok merak ettik. İnanın birinize bir saat ulaşamayalım. Sevgili izleyiciler bilmez, biz tek tek efendim adaylarımızı alıyoruz, tek tek bırakıyoruz.
Oo. Tabii.
Panik oluyoruz yani çünkü emanetsiniz.
Seda Hanım, Seda Hanım
Anlatabiliyor muyum?
On
sabahleyin sete gel, geldiğimizde beş dakika on dakika geç kaldığımızda bize hemen arıyorlar. Neredesiniz, geç kaldınız mı, size bir şey oldu mu diye.
elli kere telefon. Tabii.
Emanetsiniz. Ama hadi bizi de geçtik. Hayatının aşkı, evleneceği adam, tek adam, ölürüm dediği adamın bilmeye hakkı vardı. Keşke hepimiz sosyal medyadan öğrenmeseydik ki, tekrarlıyorum efendim. Sizler bizden önce öğrendiniz belki o gün erken girdiyseniz sosyal medyaya. Sağlık olsun, Aycan iyi olsun, mutlu olsun. Mutlu olacaklarsa burada olsunlar, iyi gelecekse evde olsun. Tekrar söylüyorum, kapımız açık. Ama bugün eğer dersen ki ben, biliyorsunuz ben asla bu yemek işlerini, siz halkın birincilerisiniz, devredin ona böyle, bunlara girmiyoruz. Baş başa da çıkabilirsiniz.
Ben diyeyim, siz demeyin. Ben kendi hakkı, ben, ben kendi hakkımı Adnan'a devredeyim Seda Hanım.
Anladın sen beni.
<laughs> Onlar güzel bir yemek yesinler.
Hadi. Anlıyorum, bu şansı Onur'a ayrıcalık olarak tanıyorum. Özel durumundan dolayı. Herhalde haksızlık olarak görmüyorsunuzdur. Ya tadı tuzu olmayacaktır bu yemeğin bu hali.
Ben Dido'ya bir şey rica edebilir miyim?
Söyle.
Gitsinler dertleşsinler.
Ben Dido'ma bir şey rica edebilir miyim?
Kimden?
Dido'ya.
Söyle bakayım.
Bence Didem'le gidip dertleşsinler.
Siz de duyun isterseniz. Bu hafta çektikleri sıkıntıdan dolayı Ünal'la Gözde'ye verelim mi? Armağan edelim mi?
İsterler mi?
Soralım mı?
Olur, olur, olur. Tabii ki.
Siz sorun, isterlerse öyle olsun.
Oo, ben bir anladım ne diyeceğini.
Peki.
Ee, eğer gerçekten de kırılmazlarsa bizim için de tamamen herkes için de büyük bir mutluluk olur. Ünal ve Gözde'yi bu yemekte ağırlamak istiyoruz.
Tam düşündüğüm gibi.
En azından bu sefer gerçekten güzel vakit geçirsinler. Ee, hiçbir şey konuşmanıza gerek yok. Müziğin tadını çıkarın ve deliler gibi dans edin.
Evet. Evet. <laughs>
Hani deli gibi derken böyle daha yeni ki izlediklerimiz görüntüler gibi değil.
Yani diyor ki sorun konuşmadan iyi vakit geçirmek isterseniz biz de
Evet.
Hiçbir şey.
ödülümüzü veririz diyor.
E, düşüncelerinizden arının, sadece o anı yaşayın.
Sadece müziği dinleyin.
Bir kere de akışına bırakmayı deneyin. Bir kere.
Kısmetse olur.
Ünal da rahatsızlandı dün, geçmiş olsun dedik.
Bakın o zaman nasıl olacak.
Yani yoğun bir gündü dün.
Evet.
Bilmiyorum, siz bilirsiniz. Ben zorlamıyorum.
Çok zor değil mi bir şeyi akışına bırakmak?
Düşünceniz için çok teşekkür ederim. Gözde isterse ben kesinlikle zaten buradayım.
Çok zor.
Evet. Hadi o zaman.
Biz çok isteriz.
Hadi buyurun o zaman. Vay be. Ben bile şaşırdım. Bu ev sürprizlerle dolu efendim. Yarın finalde
Güzel oldu.
Görüşmek üzere.
görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Sağ olun Seda Hanım.
Tebrikler tekrar.
Çok güzel akıl ettin.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ee, hadi biz bize kaldık.
Gel bir seni öpeyim.
Ev sizin.
Çok güzel akıl ettin var ya sen mükemmel bir adamsın.
Hadi gel. Sen hep böyle erken hep erken
Ama
Çiçekleri sulayayım.
kaçmaya çalışıyor. Hep hep.
e, ben yine söylüyorum ya. Sen şu an insanların haftalardır gördüğü şey şu.
Yapacak başka işim yok zaten. Çiçekleri sulayacağız. Başka yapacak neyimiz var?
Sen burada tek başına aşkın için savaş veriyorsun ve yalnız başına savaş veriyorsun. Artık evet biz seçildiğimizde insanlar bizi bir arada görmek için bunu yapıyorlar. Ama inanıyorum ki ve biliyorum ki insanlar senin artık yalnız başına mutlu olabilmen için bunu istiyorlar.
Sağ ol kardeşim benim. Sağ ol. Biliyorum. Ben senin iyi niyetini, kalbini bildiğim için. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tebrik ederim canım. Gel öpeyim.
Kardeşim benim. Ben de seni tebrik ederim.
Çok kötü bir hafta geçirdim ben bu hafta. Ee, Ünal'ın duygularına sanki karşılık vermiyormuşum gibi anlaşıldım evde. Ee, arkadaşlarımız e, Didem ve Adnan yemeği bize hediye ettiklerinde baştan kabul etmemeyi düşündüm. Ee, sonra Ünal'ın bana evde verdiği söz geldi aklıma. Artık sana kötü değil iyi geleceğim. İlk önce kendimi törpüleyeceğim diye. Sonra dedim ki e, neden olmasın Gözde? Son bir şans daha ver ve birbirinizi anlamaya çalışın her şeyden önce. İşte bu yüzden bir şans verdim.
Evet, bugün birinci oldum. Bunu bir sözle açıklamak isterim Şems'ten. Üzülme gönül, gece ardından gelecek olan güneşin habercisidir. Gece olmasaydı güneşin anlamı nasıl anlaşılırdı? O yüzden benim bütün sevenlerime buradan selam olsun. Onurumuzla yükselmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.